Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta iki tane mega görev bitireceğiz. İlk önceki mega görevimiz neymiş? 100 kupa kazanan 66'sını yapmışım. Evet, bugün bu arada yanımızda Mustafa da var. Hadi hazır ver.
Hadi.
Adam şey ne yapacağız? Ben he doğru.
No.
Doğru aldın değil mi sen?
Yok.
Geç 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 geç. Direkt yük al abi.
Relax.
Direkt yük.
Relax. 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 Hadi ben de var. Ben de. Hadi ben de.
Kendi kendi ulti ulti. Burada da Bonnie Moni var.
Ölürsen öldürdüm. Öldürdüm. Öyle.
Aa, Money ile şey sen.
Ben öldüm.
Oo, oğlum. Kaç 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 kaç. Canım.
Oğlum ya beni öldürdü.
Oğlum tek attı.
Evet, tek attı.
Oğlum.
İyi ya, ikinci çok güzel tek attı.
Tek at tek tek. Bas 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 bas.
Abi ya, oğlum hiç kimse mi
Oğlum bu ne? İki kişi kaldı.
En azından sana.
Heh oğlum. Çok şükür. Bu aralar sanki Brawl Stars hiç kimse oynamıyor. Değil mi?
Bana öyle geliyor.
Neyse devam devam.
Oğlum sanki sen 12'de
Tam gaz devam. Şuradaki buradaki ne?
Onu sen al onu.
Bunu ben aldım.
Ben öldüm.
Burada bir tane daha varmış. Hemen tam gaz devam arkadaşlar. Mo geliyor.
No. No.
Uy uy uy. Gelme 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 gelme.
No.
Biri gel. Aa. Kaç kaç. Güçlüler.
Güçlüler.
Ölürsen bir şey demem vallahi Mustafa.
Aha, atala.
Bulabilir.
Buralar sıkıntı.
Evet.
Burada seni alırsan ben ikinci sezon oynamazsın ya. Ya beni kontrol ediyorlar abi. Ne oldu?
O bu kim?
Yeni karakter gelmişti.
Mina Mina.
Ha yine.
Hı.
O yüzünden hiç kimse karışamaz. Ha geldi.
3 kişi kaldı. Alanın ortasına sahibiz zaten şu an. Alanın ortası bizim.
Bak hadi öldü.
Alamam inşallah. Kaçıyorum ben.
Sen alabilirsin ya.
Alamadım. İki kişiler var.
Oğlum ben oraya atladım aldım skill verdi.
17.
Ya bu işte.
Dur şunlara günlük görevler yavaş. Ha, çok yavaş değil ama.
Aa.
Sprey verdi. Destansı hadi. Destansı. Hadi devam devam. Sen rahat devam. Coca-Cola, Espuma.
Oğlum ben oraya atlamasaydım için kazanırdık.
Harbi oraya sen önüme kimse çıkamaz diye atladın.
Şunu öldürsünü ben alayım ya.
Valla benim çok sıkıntım yok. Çok iyi hasar vuruyor da canı çok az. Yani mermi boşa
Hadi şunlar sıkıntı biraz.
gitmiyor.
Zeki şey başka da Zeki başka bir şey var.
Frank var.
Oğlum ben nereye altın mı? Öldüm sana. Altın mı değil?
Kaçıyorum, kaçıyorum.
8, 7, 6, 5, 5 saniye bekle. 3,
Gel gel. Öldüremeyeceğim sanki.
8, 7.
Ultisi var, ultisi var.
Oo, çok sıkıntı ya.
Mortis gelirse alır.
Mortis bitirirsin kardeşim.
Çok yaklaşma yanına. Altta DL var.
Aa, başka ne kalmış?
İkimizi de aldı. 11 yük adam.
Yok, tekrar.
Tekrar basmadım. Yanlış oldu. Kaç kupa kaldı? İyi.
Kaç kupa kalmış? Ben kupa değiştirmeyi sevmiş.
Unuttum mu? 17 kupa, 17 kupa.
Hayır, sekiz kesin olur.
Hı. Oğlum, kesin olduk deme, sende uğursuzluk var bak. Sen kesin bir şey olduk deyince uğursuzluğun tutuyor senin.
Oğlum öldüm. Adamlara bak, adamlara bak.
Öldük mü oğlum?
Ay kaçtım.
Ben bir tane ulti bul. Gelme!
Hadi, hadi hadi.
640 canım var. Valla sen galiba videoda olduğumuzu unuttun.
Hadi dostlar, videodayız.
Önüme kim gelirse ulti valla. Chester gelme, Chester gelme.
Oyuncuya karşı bir... Aa, kaldım.
Chester gelme.
Hadi kaldım orada, ne yapacaksın? Sen ne yapacaksın? Hadi.
Lan ulti boşa gitti lan.
Kimse önüme çıkamaz ha.
Oğlum daha 5 takım var.
Anam.
Ölsek 5. olacağız.
Aynen, adamlara bak.
Ben de oğlum ben de 10 yük.
Hadi açalım ben öldüm. Adamlara bak. 10 20 yukarı. Ahmet sen bir ulti çarpsa bu ölürsen.
Ultiye gerek yok ki.
Hadi kardeş, hadi kardeş.
Tamam, canını seviyorsan kaç. Canını seviyorsan bir şey yapar. Mami,
Ya kaçmam. Kaç.
kaç hadi. Ya arkadaşlar Mustafa kaçıyor.
Atlayayım mı?
Bak atlayacaksan çok şey zaman atla. Olduk zaman atla. Oğlum ikimiz de 0 yüküyoruz.
Yok. Hadi.
Oğlum çok uçuyor. Adam 17.
Tekrar.
Tekrar. Tekrar.
Neyse.
Nasıl? Teşekkür ederim.
Bir şey değil mi? Öyle. Teşekkürler ama da hadi gidelim.
Oğlum bak seni uğursuzluğun tutuyor. Bir tane şaplatacağım şimdi.
Oğlum ölmüyoruz mu abi? Demesen de öleceğiz. Tamam demiyorum işte. Hadi güzel.
Dedin ya. Tamam.
Oğlum.
Aa videoda işte.
O da var. Oğlum biz yarısını zaten konuşarak hallettik. Ya da gülerek.
Evet.
Videomu. Yarısını keselim ama.
Yarısı keseriz. Neyse. Devam arkadaşlar, devam. Tam gaz devam. Uy.
Hadi gel.
Uy.
Gel sana.
Adamlar güzel daldı.
Hadi şimdi ben de onlara dalacağım.
Hı.
Çok güzel yani.
Arkadaşlar Mustafa da alacak.
Hayır dalacağız. Adam uçuyor.
İnşallah da alacak.
Oğlum ben kapıdan gidemiyorum.
Kapıdan niye gidiyorsun?
İşte duvar yerine dal. Oğlum adam 13 lan oldu. Öldü. Öldü.
Öldük. Arkadaşlar vallahi bıktım. Vallahi karakter değiştireceğim ya. Çok eksi veriyor.
Ben de.
Karakter değiştireceğiz arkadaşlar. Böyle olmaz. Heh.
Güzel.
Güzel. Yok. Devam, tam gaz devam. Ağzının şapırdatması geliyor mu size? Keşke diploma yaptım. Oğlum ikimiz de yakın karakter almışız.
Yok lan benim kupa seviyorum.
Az çok.
Ve az çok az çok. Gel şurada adam var, adam var şurada gel.
Oo. Şurada da var. Neyse gelin. Aa Kıvanç.
Gel gel buradan gel.
Kıvanç bizim Mehmet Asım Kıvanç.
Hayır. Hı.
Geliyor. Ulti attı.
Buradan bir daha alsam alabilir miyim videoyu?
Alır, alır. 10 yük. Alırsın.
Aldım. Çok iyi.
7 yük. Yine.
Hasan aldım. Hasan alabilir. Aldım. Adamsın. Adamın birisi. Öldüm mü? Hadi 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 oğlum. Öldürürüm lan ben hepsini. Hemen çalın diyor ya. Şimdi çalın mı?
Hayır.
Kim kazandı? Biz. Biz kazandık.
Arka. Oğlum ne oldu?
Tamam.
Oğlum ya.
Çıkış yap, çıkış.
Bastım. Güzel ya. Ha? Yine.
Sanki bir tane.
Ben çok iyi. Al sana ben şuradakileri alayım.
Hemen 2000 gidiyor.
Oğlum bu Mustafa valla videoda olduğumuzu unutuyor arkadaşlar. Unutuyor sizi.
Tamam.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Bana ölü sen var. Nasıl aldın lan?
Ulti, aksesuar ne varsa bastım. Arkadaşlar. İşte. Kaç kaç kaç.
Ha, kaçan değil mi?
Oğlum orada Edgar var.
Hayır, adam var aslında.
Oğlum ne dalıyorsun?
Boş ver, ikinci hem zaten görev gel, görev çık. Bak 10 tane verdi şimdi. Ne verdi lan?
İnşallah arkadaşlar görev vermiştir bana.
Bana verdi.
Belki bana vermedi. Nereden biliyor? Vermedi.
Nasıl vermedi?
3 kupa. Bir maç daha atıyor.
Ben açıyorum.
Hı?
Ben açıyorum.
Senin daha fazla kupan vardı.
Ha. Dur bakalım.
Ulan dur ne olduğunu söyleyeydik bari. Neler geldiğini söyleyeydik. Al işte açtım. Neyse diğer görev biraz zor, o yüzden galiba tek görevle kalacağız bugün. Yapacak bir şey yok yani. Aa,
Tamam, ben kapatamıyorum videoyu.
oğlum görevi yapacağız dedik ya.
40 düşman yok et.
Oğlum hadi.
20 düşman.
Hazır var hazır.
Hayır.
Oğlum hazır ver, videoyu kapatacağız.
Arkadaşlar bugün bir tane açabileceğiz. Diğerini yarın açarız veya başka bir gün. Çünkü çok kaybettik yani. Hiç düşünmüyordum bu kadar kaybedeceğimizi. 3 kupa alsak yeter. O oyun çok kastı.
Adamlar diyor kaçtı. Adamlar bizi kaçıyor belki de.
Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor bizi kaçıyor. Piper geliyor. Piper geliyor, hoş geliyor. Miko gelme, Miko gelme, Miko hiç sevmiyorum seni, biliyorsun değil mi?
Aha kaçtı ya. Artık olsa gelsin. Bizim iki var başladı. Haberle gebertim seni.
Ya arkadaşlar geberdim ben. Ya oğlum eksi vermez inşallah. Tekrar, tekrar.
Ben çok iyiydim.
Tekrar.
Ama iki iki.
Yiyemez misin? Yiyemez misin? Devam, tam devam. Devam.
Tamam sen bak.
Teksin. Teksin arkadaşım. Onu nasıl becerdin?
Bir kere güvenli.
Tekrar. Tekrar. Ya oğlum. Hadi kupam düştü kupam. Çıldıracağım. Olmaz ya bak. Valla bu video kaç dakika oldu? Kim bilir?
Aa dur. Gerçekten.
Valla videodan sonra bakacağım, editleyeceğim de şey yapacağım da. Buna göstereceğim de videoyu. Oho. Başlamadı daha.
Ben de söyleyeyim.
Keşke Colt'la devam etseydim.
Erkek varsa gelsin.
Şimdi erkek mi kadın mı sana gösterecekler ama. Ama biz niye dönüyoruz?
Ben de bilmiyorum. Adam gelsin diye bekliyorum ben. Sen beni mi bekliyorsun? Ya. Oğlum.
Hesaplaşma sana.
Ben yine beni alacağım. Adam yok ki.
Adam
Sen beni çok gelmiş de bana ne? Haber.
10 kupa.
Attı.
Tamam, çok güzel arkadaşlar. Destansı Melody.
Engelledim. Ben onu direkt sohbetten sildim.
Bir şey diyeyim mi Mustafa? Destansıdan çıktı. Arkadaşlar kanı gördünüz. Gördünüz. Şimdi seç.
Önce yok.
Bununla basacağım. Süper Ender. Gel şunu hızlı açacağım. Dur. Parlayan bölgelere bas.
Tamam.
Şöyle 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 şöyle. Bir şey çıkmıyor Ender falan. Ronaldo Messi, Ronaldo Messi.
Zaten o engellediğim de ben onu direkt sohbetten sildim.
Ronaldo.
Ender geldi.
Efsanevi arkadaşlar. Ama kesin aksesuar falan çıkacak. Az önce Melody kostümü çıktı ya.
Evet.
Kaskı. Janet. Janet çıktı.
Güzel.
Arkadaşlar Janet çıktı.
İyi. Bana da şey direkt çıkacak.
Çok iyi arkadaşlar. Devam. Çok istediğim bir karakterdi kendisi. Devam devam. Tamam.
Kolay.
Hadi gitsene iş.
Aynen aynen. En çok istediğim karakter. Herkese karakter.
Şunları da açalım arkadaşlar. Neler gelmiş. Kutu hediyesi var. Bir şey çıkmadı. 1000 altın.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Bir şey.
Yayını kapatabilir.
Şuradan da bir şey vermiş.
Yayın mı yayını kapatalım?
Ben açıyorum ben. Leon'u açmaya çok az. Leon'u açabiliyor muyum?
Peki.
Arkadaşlar Leon'u açabiliyorum.
Aç aç abi.
Ama açmayacağım şu an.
Ne aç?
Tamam. Video bugünlük bu kadardı.
Bu kafa kafa.
Görüşürüz.
Kafa var. Şöyle.
Şuradan.